Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncusu Hande Erçel'den muhteşem fotoğraflar geldi. Yepyeni fotoğrafları sizlere takdim ediyoruz. Dizi setinden gelen diğer oyuncuların da yepyeni fotoğraflarını bir araya topladım ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmanız yeterli. Videolardan herkesten önce haberdar olmak için bildirim zilini açık tutarsınız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek videonu beğendiyseniz ve sona kadar izlediyseniz like etmeyi ve kanalımıza destek için videoları paylaşmayı her zamanki gibi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.